Evet dostlarım, yeni bir Minecraft videosuna da hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta S M P'ye başlıyoruz. Efe ile beraber. Efe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz sıkıcı şeyleri yaptık yani S M P'de videoda boş yere yer kaplamasınlar diye. <clears throat> Boş şeyleri yaptık, birazcık geliştik. iki üç tane maden, çok fazla yani maden pek bereketli çıkmadı.
iki üç Trial Chambers buldum.
Yanlışlıkla Trial Chambers da bulduk. Tabi girmedim. Çünkü şeydim. Yani bu halde elmas şeylerim de yoktu. Giremezdim. Yani bugün bu bölümde ev falan yapmayı düşünüyorum ben.
Deme.
Çiftlik falan. Ee, Efe de ben yokken yeraltı evi yapmaya karar vermiş. Bak buraya çiçek falan doldurmuş. Bir gideyim bakayım. Merak ettim.
Aa, gel gel sana bir şey göstereceğim Yunus gel. Bu arkadaşlara bir video olsun Minecraft'la ilgili.
Güzel de burası evet çok küçük bak. Burayı burayı bayağı büyüt bence Efe. Şöyle zemini ve duvarları da modern şeyler yaparsın.
Kanka orası değil, gel. Sana bir şey göstereceğim bu çiçekle ilgili. Şunu kapat. Bak ne taraftan bakarsan bak hep sana doğru bakıyor.
Oha!
Arkadaşlara bir bilgi olsun.
Çık bakayım be şuradan. Oha lan! İllüzyon gibi.
İzle.
Oha! Ne güzel lan. Ama bak uzaktan bakınca oluyor mu? Uzaktan bakınca olmuyor.
Uzaktan da olur.
Hayır, uzaktan oluyor lan. Vay anasını. Dostlarım bugün buraya bir tane ev yapacağım. Yani eşyalar toplayacağız birazcık.
Ben azıcık balık tutuyorum, hadi bay bay.
Sen de balık tut valla. Sen de bu bölümde şey yapsana.
Hadi.
YouTube'dan bir tane bul. Şuraya balık tutmak için bir alan yap böyle. Balıkçı yap, balıkçı.
Ben yapabiliyorum ki onlara. Onlar kolay.
Ya öyle değil ama YouTube'dan bakarak yap ki güzel olsun S M P. Küçük bir tane böyle şey yaz. Küçük balıkçı es-, balıkçı kulübesi yaz. Çıkar zaten küçük bir şey, onu yaparsın. Abi karakter acıktı. Bu arada abone like atmayı unutmayın. Hilesiz olacak dostlarım. Yani hile yok. Hile falan yapmayacağız. Bakın.
Yunus bu arada haberin olsun.
Yaratıcı şey falan geçmeyeceğim. Hatta direkt kendimden ben yetki kaldırayım. Bekleyin.
Ben bu yatağın yeşil sevmedim.
Dostlar tamamdır. Kendi O P'mi aldım. O P'yi verme sebebim Keep Inventory'yi açmamızı. Keep Inventory'yle oynayacağız. Hatta isterseniz bakabilirsiniz.
Buraya yatağını koydum ben haberin olsun.
Hiçbir şey açamıyorum.
Yatağın yanında koydum, burası daha iyi.
Yetkim falan da yok.
Sandığında ne var? Hiçbir şey.
Bu yatağı falan kırma he. Spawn aldım ben buraya. Çık lan.
Bende zaten spam noktası var. Ben azıcık odun kasayım diyorum.
Şimdi. <laughs> Dostlar Efe'den şablon çaldım.
Ver lan.
Dükkanı. Aa, dükkanımız var.
Ver ver. Ver.
Dükkanımız açılmıştır dedi dost.
Ben marketçiyim lan. Marketçi yazdım.
Dükkanım, dükkanımız açılmıştır dedi. Bak zırh şablonu satıyorum dedi. Bak sana göstereyim, yere attı. Ben şuradan zıplayıp direkt kaptım o şablonu. Hoppa.
Ben elmas baltam var kardeşim.
<laughs>
Oğlum ver ya. Ver.
Ama kardeşim yere attın.
Kardeşim markette satıyoruz. Bir daha bak sana zırh satmam.
Bana ne?
Yakında yakında netherite gel.
Yerde ne bulduysan benimdir kardeş.
Oğlum ya o benim, ver. Ver kanka.
<laughs> Dostlarım epey... Oğlum bak kırma.
Kırarım kardeşim. Şap. Yerde ne bulduysam kırarım.
Bu yerde mi lan? İnşaat bu, inşaat.
Yerde kardeşim. Kardeşim şablonumu ver. Öyle anlaş.
Ya git lan başımdan.
Gitmiyorum lan. Şablonu verene kadar Ender incileri bende. Haberin olsun.
Al bana ne? Bana ne?
Bütün her şeyini çalıyorum. Haberin olsun. Zümrüt. Aldım bile lan. Ver kardeşim. Canım kardeşim verir misin? Ben de sana bunları veririm. Canım kardeşim ver ver. Yunus ver. Orada da bir şey yok ki.
Ya vermiyorum oğlum, atmasaydın yere. Dikkatli olacaksın oğlum bu S M P'de. Allah Allah. Git başımdan. Lan.
La evime girmişsin. Sence neden olabilir? Oğlum orada bir şey yok ki. Orada bir şey yok.
Tamam gel vereyim ya, ne kadar da hazırladım.
Sandığa koy, ben de koyuyorum. Bir dakika, sen de çaldıklarını ver. Ben sana çaldıklarımı veriyorum. Bekle, bu, bu kadar değildi. Bu kadardı. Bu kadardı. Bunu da çaldım. Kardeşim sen neyi çaldın?
Onları.
Oha. Sandığı sandığa oluyor mu bakacağım he. Haberin olsun.
Bak.
Ver. Uyumuyor. Gel lan.
Ne lan ne? Ne var?
Ha bekle, uyuyor mu bakayım. Ee,
Lan ne uyuyor mu ya? Allah Allah. Rastgele çaldım oğlum ben. Elime ne geldiyse bastım direkt.
neyse. Neyse ben de madene iniyorum bak. Gözüm üzerinde. Marketçiyi kazıklamak nedir arkadaşım? Devir kaç sende? Oha. Ben daha bayağı bir kazacağım. Bakayım. Dibe kazamıyorum. Ben de maden buldum. Demek maden bu.
Dostlar bakın. Aklımda çok da güzel bir ev yok ama ilerleyen zamanlarda evi güzelleştiririz. Onda bir sorun yok yani.
Hümeni. Altınları verdi de biliyorum. Ama olsun. Altına verdi sanırım.
Altınları verdim.
Ben bilmiyorum ki. Ben sana altınlarını verdim.
Ya dostlar bakın dıştan şöyle görünecek. Birazcık saçma oldu. Ama hallederiz. Sorun değil o yani.
Bir daha marketçiyi kazıklayamayacaksın ben.
Şöyle yapacağız.
Tipsiz.
Allah kardeş ben istediğimin alasında kazıklarım. Sana da onu vermezdim de çok fazla zırladın, üzüldüm.
Kardeşim. Çaldın. Çaldığın malı geri vereceksin bu hayatta. Çaldıysan seni bir dahakine polis polis. Polis beyefendi lütfen bunu tutuklayın. Neden? Eşyalarımı çaldı polis bey. Neden? Çünkü o kötü biri. Neden? Polis bey bunu sormak zorunda.
Allah rızası için sus.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Dedeme laf etme.
Sus lan.
Dedeme laf etme lan. Tipsi. Mal çalarsam mal alırım lan.
Dostlarım bana hala odun lazım ya. Ben birazcık odun kazıp geleyim.
İstiyorsan hayatım olsun. E, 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 e. E, e. Yes, Mineshaft'e girebildim. Mineshaft'te fazla elmas çıkıyor diyorlar.
Mineshaft'te sen elması rüyanda bulursun.
Ben hep buluyorum Bedrock'ta.
Bedrock kardeşim o Bedrock. Bedrock ve Java'nın arasında çok fark var.
Doğru. İki saattir demir arıyorum, demir de bulamıyorum. Bedrock'ta böyle miydi? Her zaman buluyorum. Ama Bedrock'a daha zor diyorlar. Çünkü daha zor. Ama neden öyle diyor? Bedrock iskeletleri yüzünden herhalde. Ok çekmeleri iki saniye sürüyor. Bedrock, Bedrock'ın. Ama Java'da öyle mi? Korktuğum başıma gelmedi iki. Oo demir, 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 demir. Kazmamın kırılması an meselesi. Ondan daha çok kırmalıyım. Yunus nasıl kazmanın canına bakıyorduk?
F üç ve H'ydi herhalde. Allah belanı vermesin.
Bakmadı.
Hümeni asay. Hadi hani topla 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 topla.
Delirdim mi oğlum, ne yapıyorsun?
Hümeni asay. Hani no we, hani nana crazy. Edit bende ya. Oo! Oha. İki saattir demir kazıyorum. Demirden bol bir şey bulamadım. Hümeni asay. Altına doğru kazarsan yüzde kaç ihtimalle ölürsün? A. Yüzde yüz. B. Yüzde seksen dokuz. C. Yüzde yüz kazandı. Yüzde yüz kazandı abicim. Öptüm. Öptüm. Öptüm abime. Altıma doğru kazdım az önce. Ne oldu? Hiçbir şey. Yüzde seksen. Doğru cevap. Yine senin gibi çakallar almasın. Artık bir tane markette alıp satayım da. Şu demirleri de almak lazım. Kazmamın canı nedense birken ben. Kazmam kırıldı. Şaşırdık mı? Hayır. Neyse şuradan bir meşaleleri toplayayım da. Lazım olur sonra. Meşale koymak için değil. Koyup kırmak için. Evet. Daha iyi. Neden iş o?
Dostlarım ev artık yani bitti sayılır. Şuralara bakın, saksı koyacağım. Ya aslında şu yapraklardan da koyabilirim burayı, bilmiyorum. Ee, böyleydi. Aa, şuradan yapmadık. Bakın bir saniye.
Aslında bir dakika.
Şuradan çekeceğim. Heh. Şöyle yapacağım.
Ben de madende azıcık takılacağım. Dostlar benim yüzüm gün yüzü görememiş gibi benim yüzümü göremeyeceksiniz. Şöyleydi. İ hi i i i. İ ha ha ha. İntikam bile hazır oldu.
Dostlarım artık bitti. Buydu yani. Şuraları da kırayım hatta. İç kısmı böyle. Bence güzel oldu. Açık oldu yani, havalı böyle. Havalı derken yani geniş bir yer oldu.
Şuralara da camları yerleştiririz. Teras kat da yaparız hatta belki. Siz bu evin on, daha ilk evimiz.
İyi ki bu men, iyi ki bu manşeti bulmuşum var ya.
on üzerinden kaç verirsiniz? Şimdi bize cam lazım dostlarım.
Asıl siz asıl siz benim gizli planıma kaç verirsiniz onun üzerinden. Şaka yapıyorum bu arada, gizli planım yok. Uç şakadan ibaret.
Bu kadar yeter.
Yaratık cennetini buldum. Bütün yaratıklar buraya saklanmış. Hiç yaratık yok yani madende artık. Hiç yaratık bulamadım koskoca manşette ya. Aha. Hımene. Rüzgar Acar'ın hikayeleriyle yaptım ama o hikayelerin yalan olduğunu bile bile inandım. Neyse devam ki. Hımene. İki saattir hımene diyor. Ee, manşeti bitirdik sanırım. Arkadaşlar manşeti sanırım bitirdik.
Şunları taşıyalım.
Yok bitmemiş. Hala da var. İki saattir bir sandık bulamadım koskoca manşet. Şunu da.
Lan. What the f... Neyse.
Ne oldu?
Yatağı attım. Bak bir tane yatağım vardı, kırdım. Yanlışlıkla yatağı da attım. İki tane oldular bir anda. Elimdeki gitmedi. Ama o yatağı aldığımda elime iki tane yatak gelmedi.
Humeni ucuz kurtuldum. Madende üstüm üç bin tane çakıl düştü. Bu kadar yeterli mi? Yok. Daha fazla toplayayım. Hı, şunu topla. Hı. Allah senin iskelet bana jumpscare attın. Attın kardeşim. Attın öl. Ölmeyi hak ettin. Doyuyorum. Bayağı fazla aldım. Bunlarla Neyse ben de o sırada öleyim az. Şeye döneyim. Bu kadar yeterli.
Ölerek dönmek yasak.
Neden?
Keep invent Keep inventory'yi öyle şeye kullanmak yasak. Öyle kolaya kullanmak yasak. Keep inventory sadece eşyaların gitmemesi için. Öyle öleyim de eve ışınlanayım yok.
Şu anda kanka benim olduğum durumu görmüyorsun. Kazmam yok.
Yap yapabilecek bir şeyimiz yok.
Kazmam yok. Taşım yok. Şu anda crafting'im var ama çubuğum da var da.
Kardeşim mineshaft. Mineshaft odundan oluşuyor ya. Oradan odun kırıp yapabilirsin.
Kankacığım şu anda deliğe düşmüş durumdayım. Etrafım derin kaynak taşıyla kaplı.
Tamam hadi bir, bir kerelik öl.
Ama ölemiyorum. Sence nasıl ölebilirim? Bir düşün. Nasıl ölebilirim?
Ya bir sus o zaman ya. Niye o zaman öl- öleceğim diyorsun?
Ölmeye çalışacağım. Oh, iki saattir kıramıyorum. Yes. Su buldum. Su su su.
Böyle daha iyi.
Artık ölmek zorundayım. Bunda da ölmezsem. Ben ölürüm ya. Canavar falan gelir de yok, ben boğulacağım. Sonuçta bu. Hadi boğuluyorum. Yes. Yaptım. Bu ne? Ocağımdan demir alınmış.
Ha?
Sen mi aldın demirlerimi?
Senin ocağında demir mi vardı?
Evet. Kardeşim sen, sen mi aldın?
Ben hiçbir şey almadım.
Bakıyorum.
Bak.
Düşündüğüm şey yapmadım ben.
Eksik saymış olabilir misin?
Eksiz saymış olamam. yirmi üç tane demirim vardı, dört tanesi gitti.
Az çık lan.
yirmi üç tane demirden dört tanesi gittiğine göre ben ne yapmalıyım? Elimdekine bir baksana Yunus. iki saattir bunu toplamaya uğraşıyorum.
Niye?
Bütün maçı yaptım.
Onu niye topluyorsun ki?
Hani bir ara troll videosu yaparsın diye troll için hazırlık yapıyorum.
Hmm. Ah.
Hımeyni. Hmm.
Bence güzel oldu ya dostlar.
Ya dostlar, ya dostlar.
Bir sus Allah rızası için.
Hmm. Hmm.
Neyse. Evimizi de yaptık. Bence güzel bir video oldu.
Ben daha marketimi yapmadım. Dur dur sen. Dur dur.
O zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz dostlarım.
Gel lan buraya.
Kanala abone olmayı, like like atmayı unutmayın.
Ben de geleceğim bir şey.
Tekrardan görüşmek üzere.
Bekle ben de.
Hoşça kalın. Bay bay.